Bugünkü konuğumuz Thomas More, kitabımız Ütopya. Thomas More bu kitabında ideal dünya düzenini anlatıyor. Kitaptaki kahraman gidip gördüğü, içinde yaşadığı Ütopya adasında insanların nasıl bir dünya düzeninde yaşadığını anlatıyor. Ve diyor ki keşke bütün dünya bu şekilde yönetilse. Çünkü tam insanın kendisi için, toplum için arzuladığı bir yaşamdan bahsediyor bu Ütopya'da. Ütopya adasında insanlar mükemmel eğitim sistemine, mükemmel hukuk sistemine, sağlık sistemine ve yaşam biçimine sahipler. Sir Thomas More 1516'da yazdığı bu kitapla aslında bir yeryüzü cenneti oluşturmuştur. Toplumsal mutluluğun anahtarını çizmiştir. Bugün yaşadığımız bu hayatı güzelleştirmenin yolunu bize 500 yıl önceden göstermiştir. Mutlaka okumanız dileğiyle. İyi okumalar.